Oo, bakar mısın abi? Swarovski yazıyor. Şöyle bir tane küpe ucu var. Burada da bir şey yazmıyor. Şu da yine Pandora'ymış. Boş. Abi nerede bunlar ya? Hepsi mi boş? Swarovski, bu da boş. Kanka bunlar var ya, bir yerden nasipse çıkabilir, ben sana söyleyeyim. Şu da boş. Dur bakalım. Bunların hepsi mi boş? Bayağı bir ürün hanımefendi almış. Etiket falan hepsi burada. Hepsi boş gördüğün gibi. Şunun hepsine bakacağız. Şunlar da boş. Şurada biraz takı mevcut. Bunlar da ama değerli değiller. Bak Dolce Gabbana. Bakar mısın, şunun içerisinden çıktı bu da. Vallahi şöyle duruyor. Buna bir bakarız. Sende bir şey var mı? Burada bir şey var. Balenciaga. Küpeler boş. Michelin saat kutusu. Bu da yine boş. Bir takı kutusu. Bu da gümüşmüş. Bir şey sallanıyor içerisinde ama sadece kağıdı. Yani doğru depo. Gerçekten doğru depoyu seçmişiz. O güzel bir şey ama bu kadar çok boş olması insan gerçekten üzülüyor abi ya.